Deneme bir. Evet. Aküden alacağımız enerjiyle ilk defa bu aletler içerisinden elektrik geçireceğim. <laughs> Evet. Ama bunu her yerde denememek lazım. Çok tehlikeli bir iş. Hı hı. Ancak benim gibi uzmanlar denesin bu işi. Hatta sadece ben deneyeyim ya. <laughs> Ya kendimi televizyon programındaymış gibi hissettim. <laughs> Neyse canım neyse. <laughs> Aküden ilk bağlantımızı alalım bakalım. Bakalım neler olacak. <laughs> Hoppa. <laughs> O da oldu. Ben nerede yanlış yaptım ya? Demek ki neymiş? Elektrikle şaka olmazmış. Aha. Aha. Evet. İşte. <laughs> İşte bu. Tonguç, başardın oğlum. <laughs> Yuhu! Yaşasın be. Oley oley. <laughs> Olacağını biliyordum zaten. <laughs> Başardım. Tonguç başarır. Tonguç her zaman başarır.
Kimsin sen?
Benim ya ben Tonguç. Tanımadın mı?
E, bu ne hal? Ne oldu sana?
Ne olmuş ki? Ne olmuş ya? Hı?
Ne olmamış ki? <laughs>